Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ben Aras, çok güzel bir yere karşınızdayız arkadaşlar. Sizin karşınıza yeni hız ayarıyla geldim. Arabanın ismi arkadaşlar Porsche arkadaşlar. Carrera dokuz yüz on bir arabasının hız ayarını göstereceğim sizlere. Videomuza like atmayı ve kanalımıza da abone olup bildirimlerini unutmayın arkadaşlar. İlk başta arkadaşlar bunu söyleyeyim. Eğer videonun sonuna kadar geçerseniz, atlata atlata izlerseniz arkadaşlar hız ayarını yapabilmeyeceksiniz. Arabanız da hızlı gitmeyecek. Videonu kesmeden sonuna kadar izlerseniz arabanız uçak gibi gidecek. Çok konuşmadan yanımda ekip var arkadaşlar ve ondan sonra ekiple beraber basacağız gaza, değil mi beyler?
Aynen.
Aynen arkadaşlar, ilk başta önden ben kaçayım, ondan sonra arkadan sıvışalım diyorsunuz. Hadi bakalım. Motoru çalıştır bakalım bebek, hadi bakalım.
Ya bas o zaman.
Let's go brolar. Bas koçum benim arkadaşlar, araba uçak.
Oğlum var ya.
Araba uçak beyler, uçak gibi araba getirdim oğlum.
Oğlum o, o Porsche var ya, oyundaki hızlı giden arabalardan he.
Oy, ben ne yaptım? Oğlum ben ne yapıyorum böyle? Neyse, konuşmaya gerek yok.
Sen ne yaptın? Sen ne yaptın?
Herkes yolunda.
Ne yaptın? Ne yaptın sen?
Herkes yolunda kardeş. Videodan bakarsın.
Tamam.
Komik değil kanka, ben de biliyorum.
Şu an arkandayım.
Arkamdasın da kanka, her zaman olduğu gibi yani, anlarsın.
Arkandayım.
Hoppa. Şimdi arkadaşlar, oğlum yine kaza yaptım ya. Oğlum ben lastikleri yedirtmemeliydim ya.
Zaten her, her zaman yaptığım şey.
Go ben tekrardan gireyim.
Her zaman yaptığım şey.
Kanka şöyle bir şey söyleyeyim. En iyi yarışçılar bile kaza yaparak öğrenir her şeyi. Benden sana tavsiye, hadi bakalım.
Öğrenir de yani kaza yaparak da ölebilir.
Kankam ağlama lütfen, hadi bakayım. Basıyorum arkadaşlar şu anda üç yüz yirmi üç yüz otuz, şimdi yanınızdan fişek gibi geçeceğim arkadaşlar, merak etmeyin.
Ben ağlamıyorum. Ben ağlamıyorum.
Tamam, sakin olun. Sakin olun. Oğlum tamam lan.
dört yüz sağ yapacağım.
Korkmayın lan. Korkmayın lan.
Sağ.
Ağlatmam, merak etmeyin. Ben dört yüz altmışta basıyorum kanka. Porsche işini biliyor.
Oğlum film modu al.
beş yüzü aldım kardeş. beş yüz yirmi geliyorum. Sen füze misin be ya?
Ben R V dedim. Ben
Füze misin ya? beş yüz kırk arkadaşlar. Yapıyorum bu sporu. beş yüz ellini görüyorum.
altı yüz basar mısın?
Aga altı yüz
altı yüz, altı yüz.
Oğlum arabanın görünüşü de güzel ha.
Arada
beş yüz elli ile gidiyorum, beş yüz elli iki. Saplıyorum şu anda. Pompalıyorum baba. Yeni vitese taktık. beş yüz elli beş, beş yüz altmış.
yavaşla. Yavaşla.
beş yüz yetmişe doğru gidiyorum. Oğlum araba altı yüzü görür ha bu rahat. beş yüz yetmişi oldum arkadaşlar.
Görür mü?
Ayda beş yüz yetmiş gördük ama.
Al. altı yüzü gör. altı yüzü gör tam bu yarışta. altı yüzü gör sana beş yüz k.
altı yüzü görsem kanka bana beş yüz K mı? Gel kanka, dönüşte dönüş yarışında sana altı yüzün ne olduğunu göstereceğim, gel bakalım. Şimdi buradan City'ye kadar gidelim arkadaşlar, kazanana beş yüz.
altı yüz altı yüz yüz.
Oğlum reklama tıkladım. Delireceğim. Tamam arkadaşlar geldim bakalım. Hadi toplan beyler. Burada Porsche var lan, hayırdır lan siz.
Araba da güzelmiş he.
Oğlum Porsche nasıl diyorsun, nasıl güzel olabilmez oğlum, hayırdır. Hadi beyler toplanın bakalım, hepinizin aklından geçeceğim de o yüzden sabırsızlanıyorum.
Bu arada istek ayarınız varsa istek herhangi bir hız ayarı. Yorumlara yazın, yapalım.
Aynen arkadaşlar, yorumlar bölmesinde söyleyebilirsiniz. Sayıyorum arkadaşlar. üç iki bir. Tak tak tak.
Bak bak bak. Birinciyim.
Hayırdır lan.
Ay ay. Oho, golf bastı.
Kankam yetişebilirsen el salla. Şimdi arabam dört yüzü görsün de aklınızı alacağım.
Bu arada o eski kasa Araz, o eski kasa golfün de ayarını çektin değil mi? Eski kasa golfü.
Evet arkadaşlar, bu arada eski kasa eski kasa golf'un da ayarını arkadaşlar iyi kartına koyuyorum, oradan da izleyebilirsiniz onu da. Oğlum birisi daha yeni geliyor oğlum, ne oluyor lan?
Hadi bakalım.
Hayırdır lan?
Oha, kırmızı golf de bastı gitti he, yeni kasa golf.
Oğlum sizi bekliyorum da kanka ama göremiyorum ortalıkta. Ne oluyor bu işler? Ne olacak?
dört yüz altmış geliyorum, dört yüz altmış.
Gelebilirsen de kanka ama yetişemezsin, onu biliyorsun değil mi? Ben söylememe gerek yok yani.
Sen bir kaza yap. Sen bir kaza yap.
Ben her zaman kaza yaparım ama e, yoluma da bakmasını bil. Oğlum ben niye salak? <laughs> Neyse boş ver, takılma.
<laughs> Neyse aga, arabanın arabanı.
Takılma kanka, takılma. Takılma kanka, takılma, aklınızı alacağım, takılmayın arkadaşlar, takılmayın, bunların aklını alacağım.
Tamam abi, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Sıkıntı yok, saplayacağım arkadaşlar İlgar'a. Oğlum kaza yaptım, yapma yapma, yanarız.
Sen bebek
Tamam tamam.
Araz bebek
Hadi. Oğlum ilk kez kaza yapmadan bu virajı aldım. İlk kez.
Hadi. Ve arkadaşlar ilk ben geldim. İlk ben geldim. Hatta kaza yapsam bile yine ilk geldim oğlum. Ben bu hız ayarıyla ondan ondan ondan.
Adamın ayağın attığı hız ayarı arabası var, diyor ki herkes geçti, tabii ki geçer.
Ağlama kankam ya. Ağlama lütfen kankam. Şimdi arkadaşlar yine söylüyorum. Araba dört yüz geçtikten sonra yani üç yüz ellilerde falan arabayı drift moda takın arkadaşlar. Eğer yollarda sağ, sağ, <clears throat> sağa sola döncelerde arkadaşlar arabayı drift modda kullanmayın. Yani şehir içi drift modda kullanmayın sakın. Yoksa arabanızı arkası drift atar beyler. Drift yapmak isterseniz drift moda alabilirsiniz ama onu da söyleyeyim. Ama üç yüz ellinin dört yüz geçmek, geçtikten sonra kesinlikle arabanı drift moda alın arkadaşlar. Yoksa arabanız beş yüz altmışlara falan kadar çıkabilmez. Şimdi ilk başta golfçum şekil yapıyordun, gel bakayım şeklini alayım senin aklınlarında. Ee, aynen öyle, hadi bakalım çok konuşmadan gel.
Hadi hadi neyse hadi hadi.
Da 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 tak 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 tak.
Ana sanatın sanatlarından biri oyuna giribdi. İngilizce yok dedi.
Ve arkadaşlar golfün de aklını aldım arkadaşlar. Bu arada e, bütün hız ayarlarını konuşamıyorum ya. Bütün hız ayarlarını arkadaşlar oynatma listesi yaptım. Onu da iyi kartına koyacağım. Şu anda çıkıyor hatta. Gidip bütün arabaların istediğiniz, yani bütün oyundaki bütün arabalarda yok da yani en çok, yani çok her şey var yani. La, yani önemli ünlü arabalar çoğu da var arkadaşlar listede. Oynatma listesine bakabilirsiniz. Mesela R otuz dört gel bakalım, senin aklını alayım gel. Gel.
Oğlum benle gel.
Gel bebeğim R otuz dört gel bakayım bir R otuz dörtle bir aklını alayım. Başla bakalım, hadi bakalım. Sizce kim kazanır arkadaşlar?
Sen.
Bence konuşmaya gerek yok. Zaten araba uçuyor Fuat abi. Nerede kaldın kanka? Otobüs mü bekleyeceksin? Hadi bakalım. Laflar online yine. Hoppa. Ve kazandım arkadaşlar.
Yes, ben kazandım.
Okey okey, hiç sıkıntı yok.
Evet, adam olun. Adam olun lan, ben kazandım.
Şimdi arkadaşlar size arada oğlum nasıl adam oğlum, ben kazandım oğlum.
Ben kazandım lan, yalan söyleme.
Ağlama kanka. Gel bakayım Mustang.
Ama ben he.
Gel bakalım.
Şimdi arkadaşlar sizlere diri, e, taktika vereceğim bir tane.
Şimdi
Arabayı şöyle bir şey yapıyorsunuz arkadaşlar.
Oğlum olmaz.
Ağlama kankam, ağlama, ağlama, ağlama.
Bana yapıyorsun he.
<laughs> Şimdi arkadaşlar.
Bak bunu yazdım. Bu kez videoda yazdım he. Hep bana yapıyorsun aynı taktiğini. Bıktım.
Ağlama kankam, ağlama, ağlama bebeğim. Ağlama, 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 ağlama.
aga param kalmadı. Bir dakika. Aga param kalmadı.
Ya.
Para atsanıza benzin bile ara alamıyorum.
Kolaysın bebek, kolaysın kankam.
Sıfır param.
Hadi bakayım. Hadi Naş kardeşim.
Ay, yürü git ya.
Hadi, hadi evine kankam, hadi. Hadi, bekleme yapma. İlgar'cığım.
Tamam lan tamam. Hadi baş.
Aynen tamam dersin öyle zaten.
Golfleri ya. Golfleri geçer götür. Golfleri geç.
Gel bakalım oğlum, bana golf falan bana yazmaz kanka, ben istediğini keçerim. Gel bakalım Chevrolet, gel sen de keçim, ondan sonra golfün de aklını alayım da herkes görsün oğlum, hayırdır lan. Herro'ya merro. Hadi görüşürüz.
Camaro G G.
Kanka oğlum bu ne ya, herkese ben saplamak zorunda mıyım arkadaşlar ya?
Geldi yiyorsa golfe sapla.
Gel golfçüm, gel sana saplayayım da kanka. Hadi bakalım.
Beyler sus.
Hadi bakalım Porsche'um, hadi hoppa. Araba biraz kaydı, sıkıntı yok. Devam ki pompalıyoruz ki. Oğlum nerede kaldı lan bunun arabası? Oğlum daha yeni mi geliyorsun Allah'ım ya. Neyse arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sizlere hız taktikanın tiyolarını vereceğim arkadaşlar. Bakın ayarlara gidiyorsunuz. Analogu kapatıyorsunuz arkadaşlar. Ben Arrow'da kullanıyorum arabayı. Siz de Arrow'da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ondan sonra Car Settings arkadaşlar, A B S, S B bir de A V D açık olacak. Diğerleri de kapalı olacak arkadaşlar. Araba üç yüz elliden sonra dört yüzden sonra drift moda takın. Arabanız o beş yüz altmış ile altı yüze kadar çıkabilsin arkadaşlar. Yoksa çıkmaz. Eğer şehir içi kullanacaksanız A V'de kullanmanızı tercih ederim. Zaten drift modda kullanırsanız arabanın arkası sürekli yanlar ve süremezsiniz arkadaşlar arabayı. Ama drift yapmak için kullanabilirsiniz. Mesela bekle, hatta yapalım. Hoppa. Görüyorsunuz arkadaşlar, drift yapmak için ideal drift modu arkadaşlar. Arada böyle drift falan yapabilirsiniz.
Şimdi arkadaşlar menüye gidelim, Gearbox'ı göstereyim. Bir de arabanız bin altı yüz doksan beş H P olması gerekiyor arkadaşlar. Onu da unutturmadan söyleyeyim. Gearbox ayarımız da bu şekilde arkadaşlar. S S'ini de almayı unutmayın. Ve emeğe karşılık olarak da vereceğim taktiklerle de arkadaşlar. Videonu eğer sona kadar izlediyseniz arkadaşlar arabanız mükemmel hızla gidecek. Söylediğim gibi taktikleri de uygularsanız arabanız çok güzel olacak. Ve emeğe karşılık olarak da videomuzu da beğenmeyi ve kanalımıza da abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Görüyorsunuz hiçbir şey yapmadım. Hepsini resetledim. Kendinize iyi bakın. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Bay bay brolar.